Bu işe çocukluğumdan el becerilerim olduğu için bazı şeyler yapıyor dedim ama pandemi döneminde hobi olarak başladım. Şu anda devam ediyorum. Dördüncü yılı tamamladım. Artık amatör şekli bitti. İstediğim şeyi çok rahatlıkla çalışıp yapabiliyorum. El becerilerim biraz da zaman içerisinde daha da ileri gitmiş oldu. Genelde ağaç türü seçmiyorum. Kuru ağaç olsun veya sanayi atıkları olsun. Hangisi olursa olsun hepsini değerlendirebiliyoruz. O bakımdan ağaçla pek şeyim yok ama genel ağırlıkta gürgen ağırlıkta çalışıyorum. Çünkü gürgen biraz sert olduğu için ve çocukların ağzına alabileceklerini düşüncem dolayısıyla temizliği kolay, kirlenmesi zor olan ağaç, sert bir ağaç. Genelde gürgen çalışıyorum. Mobilyacılardan veya sanayideki büyük fabrikalardan o atık olarak çıkan malzemeler bizim için malzeme olmuş oluyor. Bunlar çok rahat değerlendirebiliyor. Hiç olmazsa bu plastikten dolayı, gerçi her ne kadar vatandaşımız bilinçli ise de pek daha tam oturduğuna ta, e, tahmin etmiyorum. Hem milli servetimiz hem ağaç başka bir şey değil. E, doğaya en yakın olan, en sıhhatli olan şey. Hani şimdi bu, bu zamana kadar beş yüzü geçmiştir yapmış olduğum şeyler çeşit olarak. Fakat işte bu genelde e, resimlerden veya buna benzer şeylerden veya arkadaşların daha önce hatırlatmış olduğu veya anımsadığı şeyler, oyuncakları o şekilde yapıyoruz. Bunu e, çocukluğumuzda bizlerin de oynamış olduğu ve çok sevdiğimiz bir oyuncak türü. Bunu Metin Albayım getirdi ve bundan yararlanarak, pardon, bu fırıldak tabir ettiğimiz cevizden yapılma bir oyuncak türü. Bundan yararlanarak ben şöyle bir şey düşündüm. Bunu internette var genelde. Evde çocukların çok rahat oynayabileceği güzel bir oyuncak. Daha önceler biz fırıldak tabir ettiğimiz şeyi iple atar, sokaklarda oynar idik ama şu anda ev ortamında rahatlıkla oynayabileceği bir şey. Sonra yine bizim çocukluğumuzda e, tornet tabir ettiğimiz şöyle bir şeyimiz var. Bu da üst kısmını sonradan ilave ettim. Elle e, kumanda derdik fakat çocukların elinin sıkışmaması veya bir e, kazaya mal vermemek için bu şekilde düşündüm. Buradan kumanda ederek ayakta durarak bunu kullanabilirler. Bu da bizim yine çocukluğumuzda kullanmış olduğumuz tornetler. Bilhassa şimdi e, aile büyüklerine benim isteğimle vereceğim bu plastik oyuncaklardan genelde e, her ne kadar ne olursa olsun albenisi fazla ama zararın da bir o kadar olduğuna eminiz. Bu ahşap oyuncaklara dönülmesi ve çocuklarımızın kendi el beceriyle bir şeyler yapmasını temin etmek Genelde biz bu yapmış olduğumuz oyuncaklarda boya kullanmıyorum. Bunu e, gıda boyalarıyla çocukların kendisine verip de boyatmak en güzeli. En azından çocuk bunun tamamını kendini yaptığına ve kendi güve-, kendi olan güveninin artması bakımından çok faydalı olacağına inanıyorum. Genel olarak ahşap oyuncağı tercih etmemizi öneriyorum. Çünkü e, doğada en sağlıklı olan şey ağaçtır. Ağaçtan yapılan hiçbir şeyin zararı yoktur. Biz yine çocukluğumuzda e, metal kaşık yerine ağaç kaşık kullanırdık ve bunun da şu anda yine bir, e, bazı kişiler tarafından yeniden kullanmaya başladığına eminim.